Arda Dalvatan, günaydınlar. Ethereum'da hareket bitti sanırım. Ayıya merhaba. Arkadaşlar bu yayınımızı hediye ediyoruz. Bu yayınımızı hangi zihniyete hediye ediyoruz peki? Her düşüşte otomatik bir şekilde alım fırsatı diyen zihniyete bu yayını hediye ediyoruz. Her düşüşte otomatik alım fırsatı deyip izleyiciyi gaza getiren, sürekli alım satım yapmasını arzulayan, borsadan gelecek üç beş kuruş komisyona tamah eden içerik üreticilere bu yayını hediye ediyoruz. Tamam mı? Hocam sebep ne? Onu söyler misiniz? Faiz indirim oranı düştüğü için mi? Sebep lütfen. Yani sevgili dostum, bu arada yayınları lütfen düzenli izleyin. Sürekli konuşuyor. Sebep, evet dediğiniz doğru. Temel taraftan böyle bir şey var ama teknik taraftan da aşırılık bölgelerindeyiz. Uyumsuzluklarımız var. Birçok sebep var aslında. Yani şöyle diyeyim. İzlediğiniz on içerik üreticiden dokuzu sürekli FOMO dediği için, sürekli sizi FOMO'ladığı için, sürekli yükselecek dediği için, her düşüşe alım fırsatı dediği için siz piyasada her şey çok güzel zannediyorsunuz. Değil. Değil abi. Biz V-News yayınlarında olumlu haberleri de olumsuz haberleri de veriyoruz. Ama on içerik üreticiden dokuzu. Hatta yüzlükten bakalım yüz içerik üreticiden doksan beşi. Tamam mı? Her düşüş alım fırsatı. O yüzden bu yayını her düşüş alım fırsatı diyen içerik üreticilerimize ve o zihniyete hediye ediyoruz. Her düşüş alım fırsatı. Tamam mı? Efendime söyleyeyim. Hep iyi haberler. E az önce konuştuk E T F haberleri. Son haftada rekor kırıldı. E tamam da kardeşim cuma günü de negatif kapandı. Onu niye söylemiyorsun? Tamam mı? Kimleri izlediğinize, kimleri takip ettiğinize dikkat edin. Ben mesela şu an sizin bu sorduğunuz sorudan şöyle anlıyorum. Sebep ne diyorsun? Bin tane sebep var. Ama hep yükseliş diyenleri, hep FOMO'layanları izlediğiniz için, yani söz meclisten dışarı sizin şahsınıza konuşuyorum ama sizin şahsınıza demiyorum. Genel bir sosyolojik analiz yapıyorum. Hep yükselecek, hep yükselecek diyenleri izlediğiniz için, hep olumlu haberleri verenleri izlediğiniz için aynı Truman Show'daki o karakter gibi, tamam mı? Toz pembe görüyorsunuz piyasayı. Her şey çok yolunda gibi görüyorsunuz. Değil abi. Değil abi.